Canlarım merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sizleri kırmadım ve sizler için Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ile ilgili 5 tane harika soru hazırladım. Sorular üzerinde kısa bir tekrar yapacağız. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Sınava yakın Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ile ilgili bir tekrar yapacağız değerli arkadaşlar. Tamam mı? Şimdilik sorular üzerinden gidelim. Savaşı kanun dışı ilan ederek karşılıklı yükümlülük üstlenmeyi öneren, savaşı ulusal politikanın aleti olmaktan çıkarma yükümlülüğünün çok taraflı anlaşmalarla sağlanması gibi ifadelerin yer aldığı oluşum aşağıdakilerden hangisidir? Canlarım, burada Amerika'nın Dışişleri Bakanı ile Fransa'nın Dışişleri Bakanı bir araya geliyorlar. Bunlar kimdir? Bunlar Briand Kellogg'tur. Tamam mı? Birazdan detaylı açıklamayı vereceğim sizlere. Sadabat Paktı. Tarih 1937. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan'ın katıldığı pakttır. Pakttaki temel amaç nedir? İtalya'nın Orta Doğu'ya yayılmasını engellemektir. Yani İtalya Orta Doğu'ya yayılınca birlikte hareket edilecektir. Amaç Doğu sınırını güvenlik altına almaktır. Güvence altına almaktır. Balkan Antantı. Tarih 1934. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya'nın katıldığı pakttır. Neden toplandılar hocam? Alman ve İtalyan tehdidinden dolayı. Bu sefer Batı sınırını güvence altına alınmak istenmiştir. Milletler Cemiyeti. Birinci Dünya Savaşı sırasında Wilson bundan bahsetmişti. Paris'te yeniden gündeme geldi. 1920 yılında kuruldu. Amacı ne? Dünya barışına katkı sağlama. İkinci Dünya Savaşı başladıktan sonra eksikliği ortaya çıkmıştır. Görevi de sona ermiştir. Birleşmiş Milletler San Francisco Konferansı ile kurulmuştur. Günümüzde halen varlığını devam ettiriyor. Cevabımız burada ne olacaktır? Briand Kellogg Paktı olacaktır. Temel amaç ne? Dünya barışına katkı sağlamaktır. Unutmayın, Türkiye bu pakta katılmıştır. Türkiye'nin katılmadığı iki tane önemli pakt var. Biri Küçük Antant, iki Locarno Paktı'dır. Tamam mı? Unutmayalım. Birleşmiş Milletler hakkında daha çok konuşacağız. İkinci sorumuz. 1940 yılı ve sonrasında Asya'da yeni düzeni kurma görevini üstlenen devlet hangisidir? Çin. Hayır. Çin bu dönem Japonya'nın baskısı altındadır. Japonya doğru. Almanya ne diyor Hitler? Hayat sahası diyor. Ne diyor? Almanlar için yeterli toprak yok diyor. Topraklar Alman ırkına yetmiyor diyor. Hindistan 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Mahatma Gandhi önderliğinde hangi yürüyüş gerçekleşecek? Tuz yürüyüşü gerçekleşecektir. Ruhani lider Mahatma Gandhi'dir. Nehru başbakanlarıdır. Amerika Birleşik Devletleri İkinci Dünya Savaşı öncesi takip ettiği politika Monroe. Ayrıca silah satıp Borç ve kiralama adı altında politikasını yürütüyor. Anlaştık mı? Sonrasında savaşa dahil olacak. Onun hakkında bilgi vermiyorum sizlere. Cevabımız Japonya olacaktır. Asya Asya'nındır ya da yeni düzen Japonya'nın kullanmış olduğu terimlerdir sevgili arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Ayrıca Japonlar mihver bloğundadır. Anlaştık mı? Üçüncü soru. Evet. Amerika Birleşik Devletleri'nin 1941 yılında 2. Dünya Savaşı'na fiili olarak dahil olmasına sebep olan gelişme hangisidir? Pearl Harbor baskını. Doğru mu? Doğru. Diğerleri hakkında konuşalım şimdi. Barbarossa Harekatı. Kızıl Sakal Harekatı. Almanların SSCB'ye yaptığı harekattır. Hitler ne diyor? Rusya'yı bölgeden çıkaracağız. Balkanlara hakim olacağız. Ve Rusya'nın ele geçirdiği yeraltı ve yerüstü kaynaklarını ele geçireceğiz. Bu harekat kış şartlarından dolayı başarılı olamıyor. Çünkü panzerler artık Stalingrad'ı geçememeye başladılar. Stalingrad savunması savaşın seyrini değiştiren önemli bir gelişmedir. Almanlar burada durduruluyor. Joseph Stalin'in başa geçmesi. Stalin. Lenin öldükten sonra yerine Stalin geliyor. Ve Stalin başa geçer geçmez tüm çiftlikleri birleştiriyor. Diktatörlük dönemi başlıyor. Ona karşı gelen tüm çiftçileri öldürüyor. Yaklaşık 1 milyon çiftçi öldürüyor. Ona karşı gelenleri de cezaevine tıkıyor. Stalin 2. Dünya Savaşı'nda da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin başında olacaktır. Milletler Cemiyeti'nin kurulması hakkında size bilgi verdim. Yatıştırma politikasını kim takip etti hocam? 2. Dünya Savaşı öncesi. İngiltere'nin lideri Chamberlain yatıştırma politikasını takip ediyor. Hatta bunun için Sudetler bölgesini Almanlara veriyorlar. Hangi konferansta? Münih konferansında. Sonrasında Almanya Polonya'ya saldırınca 2. Dünya Savaşı resmen başlamış ve İngiltere yatıştırma politikasını bir kenara bırakmıştır. Gelelim asıl meseleye. Hocam olay ne? Şimdi bu dönemde Amerika Birleşik Devletleri Japonya'ya ambargo uygulamıştır. Japonlar bu ambargodan kurtulmak için Pearl Harbor limanını bombalamışlardır. Limanda birden fazla demeyelim, yüzden fazla asker öldürülmüştür. Hatta günümüzde de halen ziyaret ediliyor. Pearl Harbor baskınından sonra Başbakan Franklin Roosevelt ne diyor? Biz bu savaşa katılıyoruz diyor. Kimlerin yanında? Müttefik bloğunun yanında. Böylece savaş Pasifik'e kadar uzanacaktır değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Pearl Harbor baskını. Unutmayın, bu yıllarda Japon üstünlüğü devam ediyordu. Sonrasında Mihver bloğu güç kaybediyor. En sonunda Japonlar atom bombasını Yani şöyle açıklayacağım sizlere. Atom bombası yemeselerdi savaştan çekilmeyeceklerdi. Yani onurlu bir millet olarak tarihe geçmiştir zaten. Hatta bazıları kendilerini ormanda kalmışlardı sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir olay var. Onu da size açıklamak istiyorum. Savaş bitti diyorlar. Ormandakiler buna inanmıyorlar. Biz Japonlar kaybetmeyiz. Biz Japonlar ölümüne kadar savaşırız diyorlar. Bakın atom bombası yemişler. Ormanda saklananlar hala savaşın devam ettiğine inanıyorlardı. Deniz savaşlarında Japonlar teslim olmuyorlar. İntihar ediyorlar değerli arkadaşlar. En sonunda ne oluyor? Millet zarar görmesin diye çekilmek durumunda kalıyorlar. Daha çok konuşacağız. Dördüncü soruya gidelim. Evet. Aşağıdakilerden hangisi siyasi ve toplumsal hayatta demokrasiyi hakim kılmayı hedefleyen Demokrat Parti'nin kurucuları arasında yer almaz? Biz bunlara ne diyoruz? Dörtlü takrir diyoruz. CHP'den ayrılanlar. Tamam mı? Bunlar CHP'den ayrılan 4 kişi. Biz 4 kişiydik. Rauf Orbay var mı? Ne Rauf? Bekle. Celal Bayar, Fuat Köprülü, Adnan Menderes, Refik Koraltan. Rauf Orbay yok değerli arkadaşlar. Rauf Orbay genelde milli mücadele yıllarıyla tanınır değil mi? Ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın içindeydi. Celal Bayar ilerleyen zamanlarda yani 1950 yılında yapılan devrimle, hangi devrim hocam? Beyaz Devrim. 1950 yılında Demokrat Parti CHP'nin 27 yıllık iktidarına son verecek. Tarihte biz buna Beyaz Devrim diyeceğiz. Celal Bayar 3. Cumhurbaşkanı olacak. Adnan Menderes Başbakan olacaktır. Hüküm süreleri 10 yıldır. Tamam mı? Cevabımız A şıkkı. Evet, 5. sorumuz. İşte öğrencilerin en çok beklediği kavramlar. Ekonomik açıdan kötü durumdaki Avrupa ülkelerinin Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin etkisi altına girmesini önlemek amacıyla Amerika Birleşik Devletleri tarafından 1947'de aşağıdakilerden hangisinin oluşturulduğu söylenebilir? İnşallah Truman Doktrini dememişsindir. Çünkü buraya dikkat etmen lazım. Avrupa ülkelerine yardım diyor. Truman Doktrini Soğuk Savaşı resmen başlatan olaydır. Türkiye ve Yunanistan'a yapılan yardımdır. Anlaştık mı? Truman değil. Tüm Avrupa ülkelerine yapılan yardıma biz Marshall diyoruz. Türkiye de bu plandan faydalanacak tabii ki. Kuzey Atlantik Savunma Paktı'na biz NATO diyoruz. Vandenberg kararları sonrası NATO kurulmuştur. Türkiye Kore'ye asker çıkardıktan sonra katılmıştır. Molotov planı bu sefer SSCB'nin uydu ülkeleri tarafından oluşturulmuştur. Ekonomik yardım paketi.
Avrupa Ekonomik Topluluğu Roma Antlaşması ile bu ismi aldı. Avrupa Birliği'nin temelini atan gelişme nedir? Schuman Bildirgesi'dir. Schuman Bildirgesi ile temel atıldı. Avrupa Ekonomik Topluluğu'yla Roma Antlaşması ile Avrupa Ekonomik Topluluğu dediğimiz AYT ismini aldı. Ve en son şuraya ekleyeceğim değerli arkadaşlarım, Avrupa Birliği'nin son aşaması Maastricht Antlaşması'dır. Maastricht Antlaşması ile Avrupa Birliği'nin ismini alacaktır. Amaçları ne hocam? Ortak bir pazar oluşturmaktır Avrupa ülkeleri arasında. Cevabımız burada Marshall Planı olacaktır. Unutmayın, 2. Dünya Savaşı'ndan sonra dünya iki kutba ayrılıyor. Doğu ve Batı bloğu olarak. Aralarında pek fazla askeri çatışma yok. Yok diyebiliriz hatta. İdeolojik çatışmaları değerli arkadaşlar. Tamam mı? 5 soruyu sizler için açıklamak istedim. İnşallah işinize yaramıştır. Böyle paylaşımlar gelmeye devam edecek. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.